Merhaba Manşet Fethiye izleyenleri, Fethiye'de öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Akdeniz açıklarında meydana gelen deprem Fethiye'de de hissedildi. Akdeniz açıklarında meydana gelen 5.4 şiddetindeki deprem Fethiye'nin birçok bölgesinde hissedildi. Meydana gelen depremin ardından Seydikemer'de kriz masası kuruldu. Muğla'nın Seydikemer ilçesinde meydana gelen ve çevre ilçelerden de hissedilen depremin ardından açıklama yapan Seydikemer Belediye Başkanı Yakup Otgöz, ilçede kriz merkezinin kurulduğunu, herhangi bir olumsuz durumun yaşanmadığını kaydetti. Fethiye İlçe Başkanlığı'nda Koyuncu dönemi. İlçe Başkanı Mehmet Demir'in Muğla Milletvekilliği aday adaylığının açıklamasının ardından boş kalan başkanlık koltuğuna Mustafa Koyuncu oturdu. Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir'in Muğla Milletvekilliği aday adaylığının açıklaması üzerine boş kalan ilçe başkanlığı görevine İlçe Yönetim Kurulu'nun oy birliği ile alınan kararı gereğince Mustafa Koyuncu seçildi. Fethiyespor'da iki oyuncu takviyesi birden. Fethiye Spor devre arasında transfer çalışmalarını hızlandırdı. Fethiye Spor, Kırklareli Spor'da forvet olarak görev yapan Murat Yılmaz ve Gençler Birliği'nde kaleci olarak görev yapan Übeydi Adıyaman ile anlaştı. Evet sevgili izleyenler, bu tarz haberleri izlemek istiyorsanız bizi takip edin.